Tuncer Beyciğim merhabalar.
Merhabalar Mert Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Bugün sizinle arkadaşlarımızın aslında yaşadığı problemlerden birine değinmeye çalışacağız.
Evet.
Ee, aslında çözümü de basit de olabileceği bir durum. Bu da kronograf ibrelerin aslında sapıtması.
Evet. Evet, pil değişimlerinde genelde sapıtır.
Evet.
Pil, e, batarya değiştikten sonra kronograf ibrelerinin nasıl sıfırlanacağını farklı makinalarda göstereceğiz.
Evet, çünkü arkadaşlar her makinede aslında farklı bir şekilde sıfırlanıyor.
Evet.
Sizlere onları göstermeye çalışacağız.
Evet, iki tane İsviçre makinamız, bir tane Japon makinamız var şu anda.
Evet, bu arada pillilerde ayrı, bir de mekanikte de ayrı yapılıyor.
Tabii mekaniklerde e, bir usta gerektirir. O eğer ki sapma yapmışsa e, oradan akrep yelkovanı sökülerek sıfırlanarak takılması gerekir.
Ya,
Dışarıdan müdahaleyle düzeltemezsiniz.
aynen, yani buraya geliyorsunuz arkadaşlar.
Tabii ki.
<laughs> Tuncer Bey'e gelirseniz her zaman kanaldan bir arkadaşımız, dostumuz olduğunu söylerseniz kendisi zaten hep yardımcı oluyor.
Aynen, <laughs> aynen, aynen yardımcı oluyoruz. Evet. Evet.
Şimdi sizlere kuarts saatlerde bu sıfırlama işlemi nasıl yapılır onları yakından göstermeye çalışacağız.
Evet. Evet, e, arkadaşlar bu işte saniyenin sapıtmasını şimdi düzeltiyoruz. Kurma kolumuzu bir kere çekiyoruz.
Normalde Tuncer Bey bu saniye ibresi aslında tam on ikide durması gerekiyordu değil mi? Şu anda sıfır pozisyonunda durmuyor.
Evet, evet. Üstteki, evet.
Onu düzeltiyoruz.
Alttaki tuştan ilerletiyorum. Basılı tutarsak gider. Sıfırladım. Şimdi bastım. Sağ taraftaki ibre bir tur attı. Tekrar devam ediyorum. Sıfırladım.
Sıfırladık.
Tekrar bastım üstteki düğmeye. Sol taraftaki bir tur attı. Sıfırlıyorum. Tekrar kurma kolunu yerine itiyoruz ve kontrol ediyoruz. Durdurduk. Sıfırladık. Hepsi tamam.
Gördüğünüz gibi hepsi tam on iki yönünde gösteriyor şu anda, yani sıfır oldu.
Evet.
Evet.
Hepsi şu anda tam.
Tamam, bu bir İsviçre mekanizmadaydı.
Evet, bu Tissot'ta İsviçre mekanizmada.
Evet, Tissot.
Evet, diğer mekanizmamız bu da İsviçre mekanizmamız. Bunu da kurma kolunu iki kere çekiyoruz. İki tuşa birden basıyoruz. Gördüğünüz gibi büyük saniye bir tur attı. Üstteki düğmeden büyük saniyeyi sıfırlıyoruz. Alt düğmeye bir kere basıyoruz. Alttaki,
Sağ altı yönündeki göstergedeki ibre hareket etmeye başladı.
evet, altı yönündeki göstergeyi sıfırlıyoruz. Evet, bu da saat sayan o.
Hı hı.
Bir kere daha basıyoruz. Bu sefer de soldaki ibre sıfırlanacak. Bunun sıfırlanması da bitti. Evet. Tekrar kurma kolunu yerine ittiğimizde kontrol edelim. Bastık, çalıştı.
Kronografımızı çalıştırdık, durdurduk, resetledik.
Durdurduk, sıfırladık. Bu arada bu sağdaki saniye zaten saatin saat çalışma saniyesi. Onu sıfırlayamazsınız. O saatin çalıştığını gösterir. Bu şekilde.
Onu tam belki de on ikideyken saati durdurarak daha sonra.
Durdurarak da yapılabilir.
Evet.
Evet.
Şimdi
Ee, bu da Japon mekanizma bir saatimiz. Bunun da kurma kolunu iki kere çekiyoruz. Üst düğmeye basılı tutuyoruz. Hızlı bir şekilde büyük saniyemiz ilerliyor.
Yaklaştığımız zaman bırakıp basıp basıp bırakırsak tam sıfırı yakalayabiliriz. Evet, sıfırı yakaladık. Alt düğmeye basarak da sağdaki saniyemizi, dakika sayan saniyemizi sıfırlıyoruz. Tekrar kurma kolunu yerine itiyoruz. Kontrol edelim. Durdurduk ve sıfırladık. Mekanik saatlerde e, bildiğiniz gibi mekanik saatlerde dışarıdan bu şekilde müdahaleyle e, herhangi bir şekilde düzeltemezsiniz. E, akrep yelkovanı sökülerek, saniyelerin sökülerek düzeltilmesi gerekir. Onun için dışarıdan e, bir ustadan destek almanız gerekir. E, yani dışarıdan tuşlarla düzeltemezsiniz. O bir arıza sebebidir.
Gördüğünüz, evet, bu arada işte pillerde gördüğünüz gibi aslında matematik aslında benzer.
Benzer, aynen.
Benzer ama bakılması gerekiyor.
Ya bu pil değişimlerinde sapıtıyor zaten, şaşırır.
Hı hı.
E, yani şaşı bir şekilde durduğu için, pili bittiği için orada kalır. Pille taktığınız zaman sıfırlamanız gerekir.
Evet. Yani her mekanizmaya göre de değişir de, de, diyebiliriz.
Değişebilir.
Belki kullanım kılavuzlarından bakılabilir.
Evet.
Tuncer Beyciğim, elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Siz sağ olun.
Arkadaşlarım zaten ara ara size uğruyor biliyorum.
Evet, ziyaretimize geliyorlar. Teşekkür ederiz.
Yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım arkadaşlar videomuzu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya beğendi butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğen butonuna <laughs> basın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.